Çok değerli basın mensupları, çok kıymetli arkadaşlarım, hepinizi Mazlum Der adına hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada Dağkapı Meydanı'nda Kürdistan tarihinin en acılı günlerinin yaşandığı bir olayın yıl dönümü vesilesiyle bir araya geldik. 29 Haziran hepinizin bildiği gibi Şeyh Said ve arkadaşlarının, 46 arkadaşlarının bu meydanda idam edilmek suretiyle Türkiye'deki Kürt hareketinin ve kendini tekçi devlet zihniyetinin dışında farklı olarak tarif etmekte olan herkesin bastırılmaya çalışıldığı bir meydandır burası. Rahmetli Şeyh Said 1923 Mutabakat Cumhuriyeti'nin Ankara'daki Cumhuriyet elitleri tarafından mutabakatın bozulmasıyla farklılığını ortaya koymuş ve 46 arkadaşıyla birlikte bu meydanda idam edilmek suretiyle bu farklılık talebi Cumhuriyet elitleri tarafından bastırılmıştır. Biz Şeyh Said isyanının bir zulme karşı başkaldırı olduğunu, haklı bir başkaldırı olduğunu ve biz de o gün onlarla beraber olsaydık, biz de bu itirazda onun yanında olacağımızı göstermek için buradayız. 46 arkadaşını ve kendisini rahmetle anıyoruz. Şeyh Said idam sehpasına gittiği zaman dedi ki, beni bu değersiz dallara asmanızdan dolayı perva duymuyorum. İslam için ve halkım için ayaklandım. Yeter ki torunlarım bizden sonra düşmana karşı bizi utandırmasınlar. Biz de Şeyh Said'in torunları olarak bu haklı davasının her zaman takipçisi olduğumuzu ve olacağımızı göstermek için, onun doğru şeyler söylediği için Cumhuriyet rejimi tarafından zulmen öldürüldüğünü burada ilan etmek için ve onun haklı davasına burada destek vermek için bulunuyoruz. O isyanda yaklaşık 600 insan idam edildi. Şehirler, köyler yakıldı. Binlerce insan sürgüne gönderildi.
Türkiye Devleti öldürdüğü günden bu yana İngiliz işbirlikçisi, Şaki, bölücü, Kürtçü, vatan haini kavramlarıyla terörize ettiği Şeyh Said'in manevi şahsından, yakınlarından ve halktan özür dilemelidir. Halkın büyük çoğunluğunun algısını Şeyh Said'in manevi şahsını karalamak suretiyle tarih kitapları aracılığıyla manipüle eden ve bu şekilde itibarını zedeleme pratiğini sergileyen devlet bu itibarın iadesi adına özür dilemelidir.
Bu özrü de katliamla şehit edilenlerin mezar yerleri açıklanarak İstiklal Örfi İdare Mahkemeleri, Harp Divanı ve devlet arşivleri açılarak kıyam mağdurlarının el konulan özel eşyaları ve malları ailelerine iade edilerek ders kitaplarındaki hakaret içerikli ifadeler çıkarılarak pratize edilmelidir.